Gözüm acıyor, gözüm acıyor, gözüm acıyor. Welcome to my life. Evet, giriyoruz savaş topuna. İyi bir gol çekiyoruz. Evet, önce bir kişi öldürmekle başlıyoruz. Ne görevimiz varmış? Neymiş? Yapmazsak bizi dövüyorlarmış. Kim dövüyor ya? Al sen şunu. Nasıl yemiyor lan? Oo, aa, ne oluyor lan? Ölmeden önce de koydu ya. Abi ben mi öldürdüm? Emin olmadığım için bir oyunu kazanmalıyım. Ölmeden önce bıraktım bebeğimi. Olmadı. İki katı haksızlık. Hem ultim gitti hem şeyim gitti. Barley'i bile öldüremiyorsam yani öldürmeyeyim aga ya. Yani bu Barley aga. Barley'i en fazla Barley'i öldüremeyebilirim. O da belki. Onun için Barley çok kolay öldürülebilir bir şey değil mi ya? Değil mi? Tek vuruş. Barley artık o işte ben. Şimdi hepsi iki olsun. Ne oldu lan? İkinci ma. <laughs> İkinci mavi. Yavrum kaçmasan da bir gelsen bir halletsen şey. Oo, sniper. Evet, artık istediğimi attığıma göre. Gençler topları atın ortaya. Düşünsene bunlar aslında bir oyunmuş. Yandan birileri bizi izliyormuş aslında. Oyunun amacı oyunmuş. Bizi izleyen milleti eğlendirmek için yapılan bir oyun. Ama aslında hayat bir oyundur zaten. Ama kimsenin bilmediği bir oyun. Bu yüzden kimse oynamıyordu. Bizim dışımızda bir çekilmiş kişileri. İşte için.
Let me show you how it's done.
Cidden mi? O golü atarsınız. Atılır mı? Girer mi? Girmedi. Girebilirdi ama girmedi. Niye girmedi? İşte bu yüzden girmedi. Ver bakayım dört yüz mü? Nasıl lan? Haydi bismillah.
Hadi be. Huu. Gene mi lan? Ba, ba. Oh my god. Oh my god. And ve tekrar ve tekrar. Hadi birazcık dondurma yapalım yavrum. Dondurmamı tikli isterim. Tikli dondurma isteyen. Evet, dondurmamızı külahına koyduk. Evet, şimdi. Şimdi ise Gerald dondurma isteyen kimdi acaba? Gerald dondurma içemek olabilir ama bir tane daha tikim vardı yoksa. Hiçbir şey hatırlayamıyorum da robotum ben. Programımı hatırlamakla ilgili hiçbir şey söylemiyorum ha. İntikam mı alırım? Sana acı bir dondurma yapacağım. Yani en iğrenç dondurma. Yani olmayan bir dondurma yapacağım. Kendi değerli silahımla kötü olduğu için yapıyorum. Let's go baby. Beni öldürenler için ayrıca dondurma yaptığımı kim bilebilirdi? Ama içine biber koyduğumu. Ve bu biber sana anında tek attığımı. Yani kim bilebilirdi? <laughs> Tabii ki de bunu yapan dondurmacı. Sen bir al şunu. Gel kardeşim, gel kardeşim. Toplaşmalar, paslaşmalar mükemmel. Geçilmez bölge. Yavrum nereye geliyorsun acaba? Öyle yapalım. Bir gol atayım da için. Aa, gol atın dediğim gol attılar ya babalarım ben. Gel yavrum, bir dondurma daha mı? Kaç tane? Beşinci mi? Tamam olur. Hadi bakalım. Win üstüne win alırsam vallahi şaşırıyorum imkansız.
Hop alırım bir dondurmanı. Hop al dondurmanı. Yetmedi mi çocuk adam? Büyük çocuk adam. Ha bir daha mı çocuk adam? Al çocuk adam. Çocuk adam niye almıyorsun çocuk adam? Çocuk adam, çocuk adam al dondurmanı. Daha fazla mı istiyorsun? Al dondurmanı. Çocuk adam bunu bana niye verdiniz çocuk adamlar? Çocuk adamlar iyi iş çıkardınız. Çocuk adam gücü. Let's do this babe. Hmm. Azıcık dondurma mı? Karşınızda dondurma reis. Beş seviye olabilirim ama döndürücü özelliklerim sayesinde. Easy peasy. Çok kolay yavrum. Bulunduğun takımdaki oyuncuları arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. İpucu mu? Heh, na. Heh, azıcık uyuyayım ben. Ne? Seni kötü arı. Böcek. Böcekleri dondurmayla beslemeyin dediler. Niye ki? Hemen dondurma vereyim abime. Abi o dondurma acı olmuyor olmuyor koyamam. E tamam acı değil miydi? Fıstıklı mıydı? He tamam o zaman. Ne oluyor lan orada? La çocuk adamlar. Alo. Çocuk adam üzdü beni çocuk adam. Çocuk adam üzdü beni çocuk adam. Çocuk adam. Lu senin için burada ama acı olduğu için. Acı bir dondurma isteyen var mıdır? Yoktur ama sana ilk olacaksın. Kötülük. Ne oldu kaçım? Yakalayamazsın oğlum onu. Yakalayamazsın. Ya acı dondurma böyle oluyor işte. Daha fazla ister misiniz? Alayım ama. Öldüm ama alın işte. Ölümüm sizin iştahınıza yer açsın. Lan niye bize doğru getirdin adamları? Al. Görüşmek üzere dostum. İyi, iyi dondurmalar yedik. Ama bu bu kadar. Kankam bu, bu işler öyle olmuyor kankam. O işler öyle olmuyor. Ne bakıyorsun? Hey çık yavrum al bunu ye. Ay, seni kötü çocuk. Kötü çocuklara uyku bana odun. Kötü çocuklara uyku bana odun. Odun verin bana odun. Ne haber oluyor lan? Küçük adamı. Ay. Yürü. Ha, küçük adam. Küçük adam.
No, no, but you damn. I have done, but you can. Üzülmüş olabilirim ama hala. Seni seviyorum küçük adam. Küçük adamlara kaç tane döndürme isterdiniz? Son bir kere şeyle oynayayım. Bununla. Ay yanlış şeyde, yanlış yerde açtım. Başka bir şey mesela uzak. Yok aga olmaz. Bu ne? Yüksek puanlı bir zafer. Oh. Bir sen ben bunu düşünüp geleyim bari.